Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bayram Başkanımız da bilgi verdi ama biz Kuştepe'nin ruhuna uygun yerinde dönüşüm istiyoruz. İki bloklu olduğu zaman bugün de karşı çıkılır. Ama oradaki vatandaşlarımızın yaşam ortamlarını değiştirmeyecek, onların kültürlerini yaşatabilecek ama onlara uygun yerler istiyoruz. Sadece iki blok yapıp öbür alanlar ne olacak? Öbür sosyal donatı alanlar ne olacak?
Evet.
Bununla ilgili detaylı bir çalışmanın yapılmasını istiyoruz ve yerinde bir dönüşümün yapılmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Anladım. Peki.
Öncelikle Bayram Bey Roman değil, roman. İkincisi hiçbir zaman hani yıllarcadır ben çalışıyorum roman haklarıyla ilgili. Hiçbir zaman romanlar biz halimizden çok memnunuz, tuvaletleri dışarıda evlerden çok memnunuz diye bir şey dememiştir. Yani Türkiye'de bütün roman mahallelerinin çoğunun ne kadar yoksulluk içerisinde olduğunu biliyorum. Ama şunu söylüyorum, yani Kuştepe'de o dönemde de hiçbir şey yapılmadığını hem seçim döneminde de gördük. Yani 15-20 yıldır o insanlar yoksullukla tuvaletleri dışarılarda, tek odalarda yaşamaya devam ediyor. Ve bu yapılacak kentsel dönüşümün yerinde dönüşüm ve sosyal dönüşüm olacağına inanıyorum. Ve AK Parti döneminde yapılan Sulu Kule gibi olmayacağını inşallah ümit ediyorum. O yüzden de AK Partili arkadaşlarım da bu projeye sosyal dönüşüm, yerinde dönüşüm gibi Sulukule'yi de örnek alarak insanların 40 kilometre öteye gönderilmişti. Destekleyeceğini umuyorum. Teşekkür ederim.
Evet.